Aynı inanç, gurur ve kıvançla kutluyoruz. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol Üyeleri, sevgili öğrenciler, kıymetli Kartal halkı. Cumhuriyetimizin 97. Yılı kutlamaları tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Kartal Kaymakamı Sayın Abdullah Demir'in günün anlam ve önemini belirten konuşmaları, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konulu şiir ve kompozisyonların okunması, ardından Cumhuriyet Bayramı konulu yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesi, kapanış. Şimdi sizleri Hacı Hatice Bayraktar Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Hüseyin Gökhan Denizer yönetiminde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Öncesinde 2 dakikalık saygı duruşuna katılmanızı arz ediyorum.
97 yıl önce milli mücadeledeydik. İlk kurşunun ardından top tüfek sesleri dinmedi semalarında yurdun. Osmanlı Devleti toprakları çoktan İtilaf Devletleri tarafından parçalanmıştı. Umut İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıkmış, Havza'da, Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta ve nihayet Ankara'da bir mucize olduğunu ispat etmişti. Türk halkı kendi kaderini çizmiş, özgürlük ve bağımsızlığını tüm dünyaya duyurmuştu. Artık yönetim şekli Cumhuriyet, ilan tarihi de 29 Ekim 1923'tü. Kartal Kaymakamımız Sayın Abdullah Demir, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaklardır. Arz ederim.
Değerli protokol üyeleri, kıymetli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin sayın temsilcileri, sayın muhtarlarımız, muhterem şehitlerimizin kıymetli aileleri, değerli basın mensupları. Öncelikle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Cumhuriyetimizin ilanının 97. yıl dönümünü milletçe büyük bir gurur ve coşku içinde kutladığımız bu anlamlı günde tüm halkımızın, Kartallıların ve sizlerin Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Millet egemenliğine dayanan Cumhuriyet İdaresi, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkese fert olma hakkını vermiş ve sorumluluğunu yüklemiştir. Cumhuriyet İdaresi'nin vatandaşları olarak da bizlerin bu vatana, Cumhuriyete, Atatürk'e layık olma sorumluluğumuz vardır. Cumhuriyet, Türk insanının ufkunu açmış, yaratıcı gücünü ortaya çıkarmış, onu modern dünyanın kavram ve değerleriyle tanıştırmıştır. Bilindiği üzere Cumhuriyetimiz 29 Ekim 1923 tarihinde, yani bundan 97 yıl önce bugün, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını, geleceğini bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir ifadeleriyle ilan edilmiştir.
Tarih açık bir şekilde göstermiştir ki, Büyük Türk milletinin bekasının ve çağdaş dünyada hak ettiği yeri almasının yegane biçimi Cumhuriyettir. Yaşadığımız sıkıntılı günlerden sonra kanla, irfanla kurduğumuz Cumhuriyet sayesindedir ki bugün haklı olarak büyük bir millet ve devlet olmanın gururunu yaşıyoruz. Büyük bir medeniyetin mirasçısı olan devletimiz kurulduğu günden bu yana hızla büyümüş ve özellikle son yıllarda kimsenin hayal dahi edemeyeceği dev projeleri hayata geçirmiş, devletimiz ve milletimiz işbirliği içinde dünyanın en güçlü ülkeler arasına girmeyi başarmıştır. Türk insanı Cumhuriyet sayesinde devletin tek ve gerçek sahibi olduğunun, hakimiyetin kayıtsız ve şartsız milletin olduğunun bilincindedir. Demokratik, laik ve sosyal cumhuriyet ve onun kazanımları ırk, dil, din, inanç, cinsiyet farkı gözetmeksizin her Türk vatandaşının ortak varlığıdır, değeridir. Elbette ki ulaşmamız gereken daha nice hedef, yapmamız gereken daha nice büyük işler vardır. Sahip olduğumuz misyon ve üzerinde yaşadığımız coğrafyanın politik ve stratejik önemi karşımıza sürekli iç ve dış düşmanları çıkarmıştır. Çıkarmaya da devam etmektedir. Her ağacın kurdunun kendi özünden olduğunu iyi bilenler bizi bize düşürmek için elinden geleni de yapmaktadırlar. Ancak attığı adımlardan ve mücadelesinden geri dönmek bu asil milletin bir vasfı değildir. Kirli oyunları boşa çıkaran feraset ve cesarete sahip bu millet, birlik ve beraberlik ruhu içinde düşmanın her girişimini bertaraf etmiştir. Bugün bu mücadeleyi mensup olduğumuz Türklük çınarının diğer dalı olan Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimiz de vermektedir. Onların bu mücadelelerindeki şehitlerine Allah'tan rahmet ve muzafferiyetler diliyorum. İnanıyorum ki tarih boyunca vatanına dostça niyetlerle gelmeyen herkese haddini bildirmesini bilen milletimiz, bugün ülkemize saldıran virüs salgın illetini de yenecek, yine büyük meydanları dolduran öğrencilerimizin resmi geçitler yaptıkları, ellerimizde bayraklarla birbirimizle tokalaşarak tebrikleştiğimiz törenlere yeniden kavuşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı tarihimizin ölümsüz sembolleri olan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükran duygularıyla anıyorum. Büyük Türk milletinin ve Kartallıların Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyor, nice güzel bayramlarda birlikte olmak dileğiyle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
İstek Ulubey Lisesi 11. sınıf öğrencilerinden Helin Dursun, 29 Ekim konulu kompozisyonunu okuyacaktır.
Benim emanetim. Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. İstiklal Marşı'nın bir notasıyım. Vatanımın bir karış toprağı, milyonlarca şehidimin eseriyim. Siz beni zaten tanıyorsunuz çünkü tüm ders kitaplarının ilk sayfasında, her sınıftaki yazı tahtasının üstünde yazıyor benim adım. Her sene Ekim ayının 29. günü bayraklar asılıyor yurdumun dört bir köşesine ve biz her geçen gün daha büyük bir sevgiyle, daha büyük bir bağla sahip çıkıyoruz bize emanet cumhuriyetimize. 29 Ekim, çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır. Bir tas hoşaf, yarım ekmekle doymaktır. 29 Ekim 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. Süngüyle çarpışmak, günlerce uyumadan savaşmak, imkansıza inanmaktır. 29 Ekim köyden cepheye 1000 kişi çıkıp bir kişi dönmektir. Dönmeyeceğini bile bile eşini, oğlunu beklemektir. Bütün dünyanın karşısında dimdik durmak, biz Türkiye'yiz demektir. 783.562 kilometre kare toprağın her karışında özgürce yaşamak ne büyük mutluluk. Tarihin sayfalarına dön bir bak. Çok karanlık ve fırtınalı günler, dikenli yollar var değil mi? Gökyüzü dokunsan ağlayacak sanki. Peki gördün mü orada senin için bir elinde sancağı, bir elinde süngüsüyle yalın ayak ter döken dedeni? Senin özgürce yaşayabilmen için çekilen acıları, dökülen her damla yaşı. Özgürce nefes alıp verememek nasıl olurdu? Kendi düşüncelerine hapsolmak nasıl olurdu? Bir düşün. Özgürlüğünün peşinden giden, eşit bir dünya için yaşayan ve bu mirasını geleceğe taşıyan herkesin yolu istiklal yoludur. Bir resimdir Cumhuriyet ve renkleri arasında sabır, azim vardır. Binlerce zorluk ve milyonlarca umut vardır. Büyük ölülere matem gerekmez, fikirlerine bağlılık gerekir diyor atam. Biz bu eşsiz resmi canı pahasına çizenlerden emanet aldık ve sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği biziz. Türk gençliği olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına, şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimize sonsuza dek minnettar kalıp emanetlerine sahip çıkacağız. Teşekkür ederim.
İstek Ulubey Ortaokulu 6. sınıf öğrencilerinden Asya Su Özarslan şiirini okuyacaktır. Arz ederim.
Bağımsızlık uğruna, bu hilal, bu yıldız uğruna savaşarak zor yıllar geçti. Yokluk, yoksulluk, hastalık. Türk milleti hepsine göğüs gerdi. Bu millet, bu bayrak uğruna ne canlar feda edildi. Bayrağımızın üzerindeki kan, kahraman şehitlerimizin rengi. Hayal ettiğimiz tek şey tam bağımsız bir ülkedir. Kendi ana yurdumuzda vatanı bir, dini bir, dili bir, inancı bir. Aylarca döküldü kutsal nice kan, vatan ve bağımsızlık uğruna. Üzerinde yaşadığımız cennet vatan artık bize atalarımızdan armağan. Sonunda yeni bir dönem, yeni bir güneş doğdu. Cumhuriyet kuruldu, Türk milleti coşkuyla doldu. Cumhuriyetin ilanı, bize Atatürk'ün en büyük armağanı. Sev, koru vatanını, yaşasın Cumhuriyet Bayramı. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yapılan yarışmalarda dereceye giren öğrencilerimize hediyelerini Kartal Kaymakamımız Sayın Abdullah Demir takdim edeceklerdir. Arz ederim. Dereceye giren diğer öğrencimiz Helin'e hediyelerini vermek üzere Sayın Garnizon Komutanımı davet ediyorum. Arz ederim. Tarih 29 Ekim 1923'tü. Sokaklarda yaşasın Cumhuriyet diye bağırılıyordu. Bayram havasında karşılanmıştı Cumhuriyet. Uzun savaşlardan yorgun düşen halk artık mutlu, barış dolu günlere ışık yakmak istiyordu. Atatürk, Türk milleti istiklalsiz yaşayamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır derken halkın bağımsızlığına olan tutkusunu biliyor ve inanıyordu. Sayın Kaymakamım, Cumhuriyet Bayramı 97. Yıl kutlama törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.